Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Balıkesir şehidini gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurladı. Değerli izleyenler, Gaziantep'in Karkamış ilçesinde Hudut Karakolu'na PKK-YPG'li teröristlerce düzenlenen saldırıda şehit olan Piyade Er Oktay Salar, memleketi Balıkesir'in Balya ilçesinde gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Şehit Piyade Er Oktay Salar'ın cenazesi Gaziantep Havalimanı'nda düzenlenen törenin ardından memleketi Balıkesir'in Balya ilçesinin Kırsal Çamavşar mahallesine getirildi. Burada Piyade Er Oktay Salar için baba evinden helallik alındı. Ardından Salar'ın Türk bayrağına sarılı tabutu askeri tören için mahalle meydanına götürüldü. Törene Adalet Bakan Yardımcısı Zekeriya Birkan, Balıkesir Valisi Hasan Şıllak, Balıkesir'in AK Parti ve CHP'li milletvekilleri, siyasi partilerin il başkanları ve yüzlerce vatandaş katıldı. Törende şehidin babası Mehmet Salar ve annesi Fatma Salar, görevlilerin desteğiyle ayakta durmaya çalıştı. Salar çifti, evin tek çocuğu olan oğullarının Türk bayrağına sarılı tabutu başında gözyaşı döktü. Balıkesir İl Müftüsü Ramazan Topçu'nun kıldırdığı cenaze namazının ardından şehit piyade er Oktay Salar'ın tabutu bir süre askerlerin omzunda taşındı. Şehit Salar, Kırsal Mahalle Mezarlığı'na götürülerek gözyaşları içinde toprağa verildi.